Ve tünelin içerisine yolculuğa başladı. Alkışlarla.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Güzelmiş ama gerçekten endüstriyel bir iş yapmışsın.
Sayın Bakan.
Hadi bakalım. Başarılar diliyorum. 3, 2, 1, başla.
Milli Teknoloji Engresi Teknofest'te 1, 2, 3, Hyper!
Başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Sağ olun, çok teşekkür İyi günler.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
SÜ Kapsül X takımı.
Bu altyapı açık. Gelip kullanabilirsiniz. İnşallah burayı atölyelerde yapacağız. Tamam. Hadi kolay gelsin. Başarılar diliyoruz. Dünyaya çağrı yapıyoruz. Hyperloop geliştirme ile ilgili çalışmak istiyorsanız bundan sonra Türkiye'ye gelin, Gebze'ye gelin, TÜBİTAK'a gelin. Bu altyapıyı kullanın. Şu anda Türkiye'de kurduğumuz bu altyapı 208 metre uzunluğunda vakumlu tünellerle arkadaşlarımız geliştirdikleri araçları burada yarıştırarak yüksek hızlara çalışmaya ve durmaya, bu araçları durdurmaya çalışıyorlar. Tabii Hyperloop teknolojisinin özelliği burada tekerleğin olmaması. Yani bu araçların manyetik olarak havaya kalkık bir şekilde hareket etmeleri ki yüksek hızlara ulaşabilsinler. Amerika'daki benzerlerine yaklaşan, hatta Avrupa'daki en iyi altyapılardan bir tanesi. Böyle bir yarışmayı düzenleyip geleceğin teknolojilerinde genç arkadaşlarımızın emek vermelerini, araştırma yapmalarını sağlamamız gerçekten bizim açımızdan mutluluk ve gurur verici. Bir genç, bir delikanlı aracı tünelin içerisinde hareket etti diye niye ağlar? Çünkü bu gençlerimiz, hani birileri Z kuşağı, X kuşağı, Y kuşağı diye bölüyorlar ya, bu gençlerimiz öyle bölünmeye karşı. Bu gençlerimiz, biz bu ülkeye nasıl katkı sağlayabiliriz? Biz nasıl insanlığa fayda sağlayabiliriz? Bunun gayretiyle çalışıyorlar ve bu gayretlerinin neticesini aldıklarında da mutluluktan ağlıyorlar. İşte biz bunu başarabiliyorsak yaptığımız işi en doğru şekilde yapabiliyoruz demektir. Ben buradaki bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hiçbirimiz böyle bir performansı beklemiyorduk. Ama görüyoruz ki Türk gençliği kendisine imkan verirseniz her şeyi başarabilir. İşte en güzel örneği burada.
Evet, dünyada çok yeni, özellikle Türkiye'de böyle bir şeye öncülük ettiğimiz için çok mutluyuz. Yani bunun ilk adımlarını attığımız için çok mutluyuz. Çok heyecan verici, çok heyecanlıyız. Takımımız çok heyecanlı, motivasyonumuz çok yüksek diğer takımlarda olduğumuz gibi. Her ne olursa olsun başarılı ve başarısız herkes şu an buna öncülük ediyor ve bunun heyecanı çok büyük. İleride bir gün çok iyi yerlere geldiği zaman bu yarışma hepimiz bunların öncüsü olarak anılacağız. Zaten en büyük ödül bizim için bu. Ama tabii ki temennimiz birinci olmak.
Bu yarışmayı 13 farklı üniversiteden arkadaş ekibimizle bir araya gelerek katıldık.
208 metrelik bir tünel kurduk. Bu sene TEKNOFEST kapsamında TÜBİTAK olarak Hyperloop geliştirme yarışmasını ilk defa düzenliyoruz. Bizim bu kurduğumuz altyapı da Avrupa'daki en iyi, dünyadaki ikinci altyapı. Avrupa'daki düzenlenen yarışmadakiler de şu an bizim en iyi altyapı olduğumuzu hesaplarından paylaşmış durumdalar.
Projeyi duyduğumda açıkçası ben de çok heyecanlandım. Çünkü neticede 5. nesil ulaşım diye geçen bir proje bu. Hani bu tarz projeleri geliştirmek ülkemize de çok isterdim. Ki burada da geliştirmeye başladığı için çok mutluyum açıkçası.
Geleceğin teknolojisi diyoruz. Hepimizin hayatını çok kolaylaştırabilecek, farklı boyuta taşıyabilecek bir proje aslında. Hani tüm insanlığın kaderini değiştirebilecek bir proje dedikleri için hani ilk duyduğumda dedim ki ben içinde olmayı çok isterim. Hani böyle bir projede yer alabileceksem neden olmasın?